Gülme ya, bot bot anca kendine gül sen kendine.
Git, ben eskiden yılların prosu.
Ya.
Gerçekten.
Ersin Yekin en pro.
Ne?
Ersin Yekin seni arazide kaça kaç yenerdi söyleyeyim mi?
Kaç?
40'a 1 yenerdi.
He he Yiğit. Oyunda 40 kişi birden giremiyor.
Türkiye'nin en prosu.
Türkiye'nin en prosu o değil bir kere. Türkiye'nin en prosu başka birisi.
Yo. Ersin Yekin.
Silahımı çıkardım. Veren gelsin.
Oy. Yılların prosu burada asıl. Senden iyi oynuyorum bot.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne sandın? Parasını alırım ha.
E zaten kırık.
28 bin lira.
Bu kaç para eder?
28 bin.
Hayır hayır, bu kırıklık.
Kırıklık beraber 28 bin lira. Şu an bunun değeri kaç para biliyor musun?
Kırıklık yeri kaç para şu an?
Şu an bunun değeri kaç para biliyor musun? Şu an kırıklık değeri buradan burası, buradan burası.
Çünkü çok kırık. Dünyanın kırığı. Ya adam pusuyor ya. Bot ya. Bot bizi vuruyor. He, vurdum sonunda. Adam sıkıyor. Mermisi neden bir...
Hayır hayır hayır.
Oğlum. Yusuf PKS çok mu? Doğduğunu match. Bir de bek.
Lan nasıl ben tek durdum?
İki vs bir de olmaz ya. Kula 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 valla balla balle balleri.
Balerina cappuccino.
Balleri. Na cappuccina. Aziz Allah.
Taş, kağıt, taş, kağıt, makas, ateş.
Asi topu.
La bu bu la bu.
Ya adama headshot attım ya 10 tane. Bütün mermilerimi ona harcadım ya. 10 mermiyi headshot attım ona rağmen.
Şu an ölüyorsun.
Ya. Ya adam pusulu oynuyor ya. Ya beni kurtar.
Hadi beni kurtar. Ya. Ya diğeri pro ya. Bomba filan da yok ki.
Yiğitişko. Bir sürü bir
Ya adam pro ya diğeri. Diğeri noob da diğeri pro.
İyi, sen niye burada Hindistan'sın?
Ya elini koyma koyma.
Tamam. Sen merminin yarısını buraya harcadın zaten Yiğit. Arabaya harcadın. Yani çok da büyük yerlere pusma yani. Pus da yine çok büyük yerlere pusma.
Ya adam pro adam.
Şu an arkasından girsen siz.
Aa! Çok güzel pusacak yer. Bayağı güzel.
Ha?
Ne? Ya adam arkaya ne ara gitti ya? Adam da şuradaydı ya. Ya bak adam da şuradaydı. Oraya ne ara gitti ya?
Ne bileyim ben ne oraya gidiyor.
Adam hile açmış herhalde.
Hile açsaydı zaten direkt oyun görürdü. Atarlı banlar. Ban çekiciymiş o. O sırada hile yapan arkadaşın aklından geçer. Ban çekici.
Ya yuh. Yok artık.
Yuh. Sen Squid Game 3 oynayabiliyor musun?
Adam pusmuş ya. Adam gerçekten pusmuş çimenler. Gözükmüyor.
Ezan okunuyor.
Ne? Doğru ya.
Dikkat et, dikkat et. Doğru düzgün oyna.
Sen merminin yarısını market şeyini harcıyorsun Yiğit ya.
Ya adamlar saklanıyor, ne yapayım? Ya 1 vs 2 de atamam ya.
Türkiye.
Ya here here here. Tere. Kere.
Shut up. Shut up.
Keres peres çerez keres.
Shut up. Shut up.
Pu ele şete kele se to te to. Koca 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 koca. Ya 2 vs 1 atıyorum.
Türkiye.
2K 2K
La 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 la.
Ya adam var.
Bağlantının kesin.